Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte burada gördüğünüz inorganik bileşikleri, onların özelliklerini ve ne işe yaradıklarını öğrenmiş olacağız sizlerle beraber. Şimdi nelere inorganik bileşik diyoruz, onlara bakalım. Müfredat kapsamında su ve mineraller bizim için inorganik bileşikler olarak adlandırılıyorlar. Peki inorganik bileşik ne demektir? Yani organik olmayan bileşikler nelerdir? Onlara bakalım sizinle beraber. Sevgili arkadaşlar, canlı vücudu tarafından üretilmeyen, hiçbir canlının sentezleyemediği ve mutlaka dışarıdan hazır olarak alınması gereken bileşiklere biz inorganik bileşikler diyoruz. İnorganik bileşikler arkadaşlar yapılarında karbon ve hidrojen elementini birlikte taşımazlar. Eğer bir molekülün kimyasal formülüne baktınız, karbon ve hidrojen bir arada bulunuyorsa kesinlikle o bileşik organik bileşiktir arkadaşlar. Bunun dışında inorganik bileşikler canlılarda enerji üretmek için, yani A T P sentezi için kullanılmazlar. Bizler organik bileşiklerden proteinleri, yağları ve karbonhidratları enerji elde etmek için kullanıyoruz. Kalsiyum, magnezyum gibi mineralleri ya da suyu enerji elde etmek için kullanmıyoruz. Peki biz bu mineralleri ve suyu nerede kullanıyoruz? Biz bu mineralleri ve suyu arkadaşlar düzenleyici olarak yapıcı yapıya katılması anlamında kullanıyoruz ya da vücudumuzda onarıcı molekül olarak kullanıyoruz. En önemli özellikleri bunlar. Bunun dışında bu inorganik bileşikler, yani su ve mineraller vücudumuzdan sindirilmeden hücre zarından geçebilecek kadar da küçük molekülleri oluşturuyorlar. Şimdi birlikte sizinle beraber kimi göreceğiz öncelikle? Suya bakacağız. Evet, suyun özelliklerini inceleyeceğiz. Yaşamın temel yapı taşlarından olan suyun kendine özgü özellikleri onu canlılık için vazgeçilmez bir bileşik haline getirmektedir arkadaşlar. Bu nedenle yaşamın sürdürülmesinde, doğal dengenin korunmasında su hayati bir öneme sahiptir. Sevgili arkadaşlar, su iyi bir çözücüdür. Su moleküllerin arasındaki bağlardaki elektronların eşit paylaşılmaması sonucunda su kutuplu, yani polar bir yapı gösterir. Bu da suyun içine bırakılan maddelerin kendi aralarındaki çekim gücünün zayıflamasına ve suda çözünmesine neden olur. Buradaki videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar, su molekülleri suyun içerisine bırakılan maddelerin kendi aralarındaki çekim gücünü zayıflatıyor ve moleküllerin çözünmesini sağlıyor. Bu özelliği sayesinde arkadaşlar organizma içerisindeki kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesinde, hücresel yapıların korunmasında, besinlerin taşınmasında, zararlı atıkların seyreltilerek vücuttan atılmasında, uzaklaştırılmasında, birçok hayati olayda su önemli görevler üstleniyor. Bu olayların gerçekleşmesinin temel nedeni suyun iyi bir çözücü olmasıdır. Suyun bu çözücülük özelliği sayesinde arkadaşlar topraktaki mineraller bitkiler tarafından alınır ve bitkilerin büyümesi için gerekli olan besinler de bu yolla taşınabilir. Bizim vücudumuzdaki taşınma işleminin gerçekleşmesinde de suyun görevi büyüktür. Suyun bir diğer özelliği ise arkadaşlar suyun adezyon ve kohezyon kuvvetinin olmasıdır. Peki nedir bu kuvvetler? Bakalım beraber. Adezyon kuvveti arkadaşlar suyun başka moleküllere tutunmasını sağlayan kuvvettir. Biz arkadaşına tutun olarak kodlayabiliriz. Arkadaşına tutunduğumuz kuvvet, yani bir başkasına tutunduğumuz kuvvet adezyon kuvvetidir. Burada işte suyun cama tutunmasını ya da başka yüzeylere tutunmasını sağlayan kuvvet adezyon kuvvetine örnek olarak gösterilebilir. Su moleküllerini bir arada tutan kuvvet, yani su moleküllerinin kendilerine tutunmalarını sağlayan kuvvetse kohezyon kuvvetidir arkadaşlar. Kohezyon kuvveti suyun bir araya gelerek bir damla oluşturması ya da dolu su bardağının üzerinde bir bombe oluşturması gibi durumlara örnektir. Bu şekilde bazı böcekler suyun üzerinde yaratılan bu yüzey gerilimiyle su üstünde yürüyebilirler. İşte su yüksek adezyon ve kohezyon kuvvetlerine sahiptir ve bu özelliği sayesinde bitkilerde su köklerden en uç noktaya kadar, ta tepelere kadar ne yapabilir? Taşınabilir. Bunu sağlayan şey suyun adezyon ve kohezyon kuvvetinin olmasıdır. Suyun bir diğer özelliği ise arkadaşlar öz ısısının yüksek olmasıdır. Peki öz ısı nedir? Öz ısı arkadaşlar bir gram maddenin sıcaklığını on santigrat derece arttırmak için gereken ısı enerjisidir. Peki suyun öz ısısının yüksek olması ne anlama geliyor? Suyun öz ısısının yüksek olması arkadaşlar ısı tutma kapasitesinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani sıcaklık değişimlerine karşı dirençli olmasını sağlıyor suyun. Bu da canlıları ani sıcaklık değişimlerine karşı ne yapıyor? Koruyor. Örneğin işte karalara ısı enerjisi aktararak karada yaşamın sürekliliğine yardımcı oluyor ve iklimler oluşuyor. Terleme ile vücut sıcaklığımızı korumuş oluyoruz. Ayrıca düşük sıcaklıklarda katılaşmasıyla birlikte suyun yoğunluğu sıvı halden daha düşük olduğu için soğuk havalarda Su yüzeyi buzla kaplanıyor. Bu durum su altındaki ekosistemleri soğuk havanın etkisinden koruyor. Yani donmanın yüzeyden başlaması canlıların yaşam alanını korumuş oluyor. Bunun dışında arkadaşlar su fotosentezde hidrojen ve atmosfer oksijeninin kaynağıdır. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bildiğiniz klasik bir fotosentez denklemi var. Karbondioksit ve su reaksiyona giriyor. Besin ve oksijen oluşuyor. İşte havaya verilen oksijenin kaynağı fotosentezde kullanılan suyun kaynağıdır. Su fotosentezde besin için hidrojen kaynağı iken atmosfer oksijeninin de kaynağını oluşturuyor. Bunun dışında arkadaşlar su enzimlerin çalışması için ortam oluşturuyor. Çünkü enzimler yüzde on beşin altında su bulunan ortamlarda çalışmıyor. Neden bahsediyoruz onu söyleyeyim kısaca. Enzimler arkadaşlar bizim vücudumuzdaki bütün biyokimyasal reaksiyonların gerçekleşmesini sağlayan organik bileşiklerdir. Özel organik bileşiklerdir. Bunları organik bileşikler konusunda sizinle birlikte detaylı olarak göreceğiz. İşte vücudumuzdaki biyokimyasal reaksiyonların yürümesini sağlayan bu enzimlerin çalışması için ortamda yüzde on beşin üzerinde su bulunması gerekiyor. Yoksa enzimler çalışmıyor. Enzimler çalışmazsa da orada ne yapıyor? O biyokimyasal reaksiyon gerçekleşmiyor. Yani aslına bakarsanız hayat durmuş oluyor. Şöyle değerlendirin. Biz bu durumdan nasıl yararlanıyoruz? Biz besinlerimizi kurutarak saklıyoruz bozulmasını engellemek için, ya da reçel yapıyoruz ya da turşu yapıyoruz. Yani su oranı çok düşük yoğun çözeltilerle besinlerimizi saklıyoruz. Çünkü besinlerimizin bozulmasını sağlayan bakteriler bu kadar düşük su yoğunluğu olan ortamda enzimleri çalışmadığı için yaşayamıyorlar ve besinlerimizin bozulmasına neden olmuyorlar. O yüzden biz besinlerdeki suyu uzaklaştırarak besinleri korumuş oluyoruz. Evet, suyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Suyla ilgili bilmeniz gereken temel özellikler bunlar. Şimdi minerallere bakalım arkadaşlar birlikte. Sağlıklı büyüme ve gelişme, vücut fonksiyonlarının yerine getirilmesi, yaşamın sürdürülmesi gibi işlevlerde rol oynayan mineraller arkadaşlar toprakta, suda ya da kayalarda farklı formlarda bulunurlar. Bitkiler sağlıklı büyüme ve gelişme için gerekli mineralleri topraktan suda çözülmüş olarak alırlar. Su konusunda bunu söylemiştik. Hayvanlarsa bitkileri ve içme suyunu tüketerek mineralleri vücutlarına alırlar. Yani ortamdaki besinden, sudan ya da topraktan bitkiler aracılığıyla mineraller canlı dünyasına besin zinciri yoluyla geçerler. Şimdi mineraller ne işe yarıyorlar? Minerallere baktığımızda en önemli özellikleri Metabolizmayı düzenliyor olmaları, canlıların yapısına katılmaları, hormonların, diğer bazı biyolojik bileşiklerin ve enzimlerin yapısına katılması ve kofaktör yani düzenleyici olarak görev yapması minerallerin en önemli özellikleri. Düzenleyici olarak görev yapıp metabolizmayı düzenlemek ne demek? Vücudumuzda biyokimyasal reaksiyonları düzenleyen enzimlerin çalışması için mutlaka ortamda bulunması gereken ya da yapıya katılması gereken biyolojik yardımcı faktörler. Eğer o mineral olmazsa o enzim çalışmaz, o enzim çalışmazsa da o biyokimyasal reaksiyon gerçekleşmez. O nedenle biz birazdan eksikliklerinde neler olduğunu konuşacağız minerallerin. Çünkü o mineraller o reaksiyonların gerçekleşmesi için yardımcı faktör olarak görev alıyorlar. O nedenle de metabolizmayı düzenliyorlar. Umarım ne demek istediğimi doğru ifade edebilmişimdir size. Şimdi sevgili arkadaşlar, devam edelim minerallerin genel özelliklerine. Bir mineralin eksikliği başka bir mineralle giderilmez. Eksikliklerinde ya da fazlalıklarında metabolik faaliyetler aksar. Biraz önce açtığım parantezde söylemiştim, eksiklikleri enzimlerin çalışması ile ilgili bir problemdi. Fazlalıkları da birikimleri yoluyla bir probleme yol açabilir. Ama hiç şöyle bir şey duydunuz mu bir hekimden? Sende demir eksikliği var ama ben sana alüminyum vereyim, git işin görülsün. Böyle bir şey <laughs> söyleyen bir doktora gitmezsiniz herhalde. O nedenle de minerallerin eksikliği başka bir mineralle giderilmez. Çünkü bir enzim ancak kendi ihtiyaç duyduğu bir mineralle çalışabiliyordur. O nedenle de bir mineralin yeri başka bir mineralle doldurulamaz. Bunun dışında arkadaşlar hücre içi ve hücreler arası boşluklarda tuz halinde bulunabilir mineraller ve idrar, ter, dışkı ile vücut dışına atılırlar. Düzenleyici olarak da sürekli olarak ne yapmak zorundayız biz mineralleri? Besinlerle vücudumuza almak zorundayız. Şimdi tek tek bilmeniz gereken bazı minerallerin özelliklerini konuşacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi ilk mineralimiz kalsiyum. Kalsiyum hem yapıya katılan hem de yardımcı faktör olarak görev yapan bir e, mineraldir. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Bunun dışında kasların kasılıp gevşemesi sırasında, sinir hücrelerinde uyartı iletilmesinde, kanın pıhtılaşmasında görev alır. Kalsiyum kemiklerin yapısına nasıl katılır arkadaşlar? D vitamini varlığında katılır. Vücudumuzda sentezlenen D vitamini varlığında kalsiyum ve fosfor kemiklere geçer. Kemiklerin sağlıklı yapısının oluşturulmasını sağlar. Eğer eksik olursa ya D vitamini eksikliği de olabilir, kalsiyum eksikliği de olabilir burada. Her ikisi de çünkü birlikte çalıştıkları için. Eğer eksiklik gerçekleşirse çocuklarda raşitizm dediğimiz bacakların O şeklinde genişlemesine sebep olur. Çünkü kemikler sertleşmezse vücut ağırlığını bacaklar taşıyamaz ve kemiklerde yumuşama gerçekleşir. Böylelikle bu ağırlıkla da çocukların bacakları O bacak şeklinde yamulabilir. Eksikliği yerine konulduğunda, D vitamini eksikliği ya da kalsiyum eksikliği yerine koyulduğu zaman problem ortadan kalkar. Yetişkin bireylerde kalsiyum eksikliği osteoporoza yani kemik erimesine yol açar. Bir diğer mineralimiz ise potasyum. Potasyum arkadaşlar vücut içinde hücreler arasında ya da hücre içerisinde su ve asit baz dengesinin ayarlanmasında, kasların kasılıp gevşemesinde, çünkü kasların kasılıp gevşemesi için sodyum potasyum minerallerine ihtiyacımız vardır. Potasyum burada rol oynar. Sinir hücrelerinde uyartı iletilmesinde bizim için önemli bir mineraldir. Demir arkadaşlar hemoglobin molekülünün yapısına katılır. Hemoglobin molekülünün görevi nedir? Vücudumuza al yuvarların içerisinde bulunur. Hücrelere oksijen ve karbondioksit taşımakla görevlidir. Böyle olunca da vücudumuzda oksijenli solunumun gerçekleşmesini sağlar. Bunun dışında karaciğerde katalaz enziminin yapısına katılarak kofaktör olarak rol oynar. Katalaz enziminin görevi nedir? Katalaz enzimi hücre içerisinde oksijenli solunum sırasında oluşan metabolik zehirli bir molekülü zehirsizleştiren bir enzimdir. Onun yapısında kofaktör olarak demir molekülü görev alır. C vitamini varlığında emilerek kana karışır ve kanımızdaki yoğunluğu ve miktarı artmış olur demir molekülünün. Eksikliğinde de hemoglobin molekülü üretilemeyeceği için kansızlık olarak adlandırılan hastalığa neden olur. Bir diğer molekülümüz ise magnezyum. Magnezyum ise arkadaşlar kemik ve dişlerin yapısına katılır. Magnezyumla ilgili eksikliği en çok kas kasılmasında fark edeceğiz. Çünkü magnezyumumuz eksik olduğunda kaslarda ne ortaya çıkacak? Kramplar ortaya çıkacak. Çünkü kas kasılması sırasında ve gevşemesi sırasında A T P'nin parçalanmasına ihtiyacımız var. A T P ile biz enerji elde ediyoruz. Enerji molekülümüz A T P bizim. Bu şekilde A T P çalışmadığında kaslarımız gevşeyemediği için kramplar meydana gelecek. O nedenle magnezyum kas kasılmasında önemli bir moleküldür. Bunun dışında karbonhidrat ve protein metabolizmasında da rol oynar. Yetersiz alınmasında biraz önce konuştuğumuz gibi kramplara, büyümenin yavaşlamasına, protein metabolizmasında görev aldığı için saç dökülmesine ve yorgunluk hissine neden olur. Magnezyum çok önemli bir moleküldür demirle beraber. Bunun dışında demir nasıl hemoglobin molekülünün yapısına katılıyorsa arkadaşlar, magnezyum da klorofil pigmentinin yapısına katılıyor. Böylelikle fotosentezde rol oynadığını da söyleyebiliriz. Sodyum arkadaşlar potasyumla birlikte kas kasılmasında ve sinir hücrelerinde uyartı iletiminde sodyum potasyum pompasında rol oynarlar. Bunun dışında yine sodyum da potasyum gibi vücudun pH ve su dengesinin sağlanmasında rol oynar. İyon dengesinin ayarlanmasında rol oynar. Yetersiz alınması sırasında doğal olarak kas kasılmasında, kramplara, sinirsel uyartı iletiminin aksamasına yol açabilir. Flor arkadaşlar diş ve kemik sağlığı için gereklidir. Yetersiz alınması durumunda dişlerin çürümesine, normalden fazla alınması durumunda da dişlerde kararma ya da beneklenmeye yol açar. Klor ise arkadaşlar hücreler arası ya da hücre içi sıvılarda sıvı dengesinde, su dengesinde, yine iyon ve pH dengesinde rol oynar. Mide hücrelerinden salgılanarak hidroklorik asitin oluşmasını sağlar ve böylece proteinlerin sindiriminde görev alır. Proteinlerin sindiriminde görev alan pepsinojen enziminin aktifleştirilmesinde rol oynar hidroklorik asit çünkü. Klor da mide hücrelerinden salgılanıp hidrojenle birleşerek hidroklorik asiti oluşturur. Çinko arkadaşlar bazı enzimlerin ve insülin hormonunun yapısına katılır. İnsülin hormonu da biliyorsunuz kan şekerinin düzenlenmesinde görev alan bir hormondur. Yaraların iyileşmesinde etkilidir. Eksikliğinde vücut direnci azalır, dikkat eksikliği görülür. İyot ise arkadaşlar çinko nasıl insülin hormonunun yapısına katılıyorsa iyot da tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılıyor. Tiroksin hormonu da metabolizma hızımızı ayarlıyor. Hücrelere oksijen girmesini sağlıyor. Dolayısıyla da yeterli iyot alamazsak metabolizmamız yavaşlar, cücelik, çarpık bacaklık, hatta zeka geriliğine kadar gidebilecek hastalıklar görülebilir. Böylece sevgili arkadaşlar bilmeniz gereken mineralleri konuştuk sizlerle beraber. İnorganik bileşiklerle ilgili sınavlarda karşınıza çıkabilecek her şeyi sizinle paylaşmış oldum. Kanalıma abone olmayı, kanalımdan dostlarınıza söz etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.